İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhir diye efendim devam eden Tevbe suresinin on sekizinci ayetinde Cenab-ı Hak kendi evinin Allah'ın mabetlerine iman edenlerin ancak Allah'a iman eden efendim kulları olduğunu, namazı kılan, zekatı veren, Allah'tan başka kimseden korkmayanlar olduğundan bahsediyor Cenab-ı Hak. Özelliklerini sayıyor. Allah'ın mabedine önem veren insanların Cenab-ı Hak özelliğinden bahsediyor. İşte bu normal her şeyden önce mabetlerin önce bir dış imarı değil mi? Bu bildiğimiz şekilde cami yapmak, huzur içerisinde ibadet edeceğimiz. Üşüdüğümüz zaman kaloriferimiz yanıyor. Yerler sıcak, efendim üzerimiz temiz, mescit temiz, yer temiz, gök temiz değil mi? Her taraf temiz, bahçe temiz, giriş temiz. Çok güzel. Bu Allah'ın evine verdiğimiz önemle alakalı bir durumumuz bizim. Sevdiğimizi gösteriyor. Allah'ı seviyoruz, Allah'ın evini seviyoruz, Allah'ın evine önem veriyoruz. Bu işin hazırlık tarafı. Bitti mi? E, bitmedi. Yani şöyle bitmedi. E, kubbesini, efendim lambalarını, avizelerini altından yapsanız, en efendim pahalı halıları döşeseniz, içinde cemaat olmasa neye yarar? Hiçbir şey yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Bu işin de efendim diğer tarafı, bu dış imarı yaptıktan sonra caminin iç imarı da caminin cemaatidir. Cemaatsiz bırakmayacağız mabetleri. Camiyi efendim cemaatsiz bırakmayacağız. Bırakırsak büyük bir sorumluluk almış oluruz. Büyük bir külfete düşmüş oluruz. Büyük bir yanlış yapmış oluruz. Fırsat bulduğumuz zaman, tertemiz gelmek kaydıyla fırsat bulduğumuzda mutlaka caminin bu manevi imarını da yerine getirmemiz lazım. Kim getirecek? Allah'a inanan, efendim ahiret gününe inanan, namazı kılan, zekatı veren, Allah'tan başka kimseden korkmayan efendim kullar ne yapacak? Mabede gelecekler, camiyi dolduracaklar. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep teşvik ediyor değil mi? Cemaatle namaz kılmayı. Hatta e, bazı ulema cemaati, cemaatle namaz kılmanın, namaz kılmayı namazın bir vasfı kabul ediyor. Yani namaz kıl, cemaatle namaz kılmaya imkanı olan Müslüman bunu terk ettiği zaman namazın güzelliklerinden, evsafından bir kısmını kaybetmiş olur. yirmi yedi derece daha faziletli cemaatle namaz kılmak, beraber namaz kılmak, omuz omuza. Onun için değerli kardeşlerim ihmal etmeyelim. Yani işin o manevi tarafını da, manevi imarını da asla değerli kardeşlerim unutmayalım. Az önce arz etmeye çalıştım.
Ecdadımızın, aslında sadece bizim ecdadımız değil, yani diğer milletlerin de aynı özelliklerini görürsünüz. Mabede, efendim mesela e, Amerika'da Azteklerin, İnkaların en bariz özelliklerden bir tanesi mabetleridir. Böyle basamaklı falan görürsünüz. Yani böyle tarihte vardır, e, görsel olarak görürsünüz. Böyle yüksek yükseltici, böyle farklı yükseklikte yerler yapmışlar mabet olarak. Bulundukları mahallin en yüksek yeri, en dikkat çekici yeri mabetleri olmuş. Ben Danimarka'da kaldım. İlk vardığımda dikkatimi çeken bir şey oldu. Danimarka'nın değişik yerlerine gittiğimiz zaman, şehir merkezine vardığımız zaman iki şeyden, üç şeyden bahsediyor. Bir, komüne diyor. Yani belediye merkezi. İnsanların ihtiyaç duyduğu üç şeyden bahsediyor. Komüne, yerini gösteriyor. Şurasıdır diyor. İki, kirke, kilise gösteriyor. Falan yerde diyor kilise. Üç, bibliotek, yani kütüphane. Çok ilginç. Çok ilginç. Bak Batılılar nasıl geliştiler? Dinlerini unutmadılar. Her ne kadar alakası olmasa bile. Yani mesela öyle biliyordum ben. Danimarka'nın yüzde altmışı ateist ama her köyde bir kilise var. Her köye baktığınız zaman silüetinde efendim kilise kulesini görüyorsunuz, çan kulesini görüyorsunuz. Olmasa bile var. Değerli çünkü. Onu kaybetmiyor. İnanmasa bile, girmese bile onu kaybetmemiş. İkincisi kirke. Yani ikincisi efendim bibliotek. Yani kütüphane, bilim, bilgi. Yani mutlaka başka milletlerde de değerli kardeşlerim mabetlerin önemini görüyorsunuz. Bizim Osmanlı ecdadımız İstanbul'un silüetine baktığınız zaman ne göreceksiniz? İstanbul'un silüetinde mabetleri göreceksiniz. Süleymaniye'nin ihtişamını göreceksiniz. Efendim Sultanahmet'i göreceksiniz, Fatih'i göreceksiniz. Beyazıt'ı Yeni Camii'yi göreceksiniz. Yavuz Sultan Selim Camii'ni göreceksiniz silüetinde. Peki Osmanlı'nın efendim yüzyıllarca payitahtlık yapmış İstanbul'da Topkapı Sarayı'na baktığınız zaman yine neyi göreceksiniz? Yine oradan bir minare göreceksiniz en yüksek. Saraydan yüksek olan minareyi göreceksiniz. Demek ki ancak biz bu şekilde varlığımızı sürdürebiliriz. Bizim ecdadımız da efendim buna değerli kardeşlerim büyük önem vermiş. Onun için mabetler bizim hayatımızda, insanlığın hayatında çok büyük önemi ve değeri olduğunu değerli kardeşlerim unutmayalım. Mabedi, mabede karşı çıkan ve mabedi gayesinin dışında kullanan insan önce karşı çıkan, değil mi? Ve men azlamu mimmen men'a mesacidallah en yuzkere fîhâ ismuhu ve sa'a fî harâbiha ulaike mâ kâne lehum en yedhulûhâ illâ hâifîn lehum fid dünya hizyun ve lehum fil âhireti azâbun azîm. Bir yerde mabede, mescide ihtiyaç var, birisi buna karşı çıkıyor. Cenab-ı Hak bu diyor dünyanın en zalim adamıdır. En zalim insanıdır. Yapıldıktan sonra da diyor oraya girerler ama korkarak girerler.
Onlar için dünyada rezillik vardır buyuruyor. Allah korusun. Cenab-ı Hak bizi o akıbetinden muhafaza eylesin inşallah. Bizim ecdadımızın yaptığı bir şey daha var değerli kardeşlerim. Allah'ın evlerini muhafaza etmişler. Mabetleri muhafaza etmişler. Sonra fethettiğimiz, fethin sembolü olarak girdiğimiz bir yerde oradaki bir ulu mabedi kime aitse fethin sembolü olarak camiye çevirmiş ecdadımız. Camiye çevirmiştir. Mesela Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı camiye çevirmiş. Veya kalmamışsa orada efendim ehli kitaptan kimse kalmamışsa oradaki efendim mescitleri, oradaki efendim mabetleri biz cami yapmışız. Başka bir amaçla, başka bir gayeyle asla kullanmamışız. Bu da önemli. Çünkü o yapılan, o yapılan iş Allah için, Allah'a ibadet için yapılan yerlerdir. Ecdadımız da onun, o vakfiyenin gayesine uygun oraları cami olarak değerlendirmiş, başka bir amaçla kullanmamış. Ama bizim tarihimizde böyle kara sayfalar da var maalesef. Yok değil, değil mi? Yani bizim ecdadımızın bırakınız kiliseleri, havraları başka amaçla kullanmayı, mabetleri bile zaman zaman maalesef başka amaçlarla kullanmışız. Mesela Süleymaniye Camii'nin, ben, ben İstanbul'da okudum, tahsilim orada geçti. Süleymaniye'nin vakfiyeleri var, caminin vakfiyeleri var. Caminin etrafında yani alışveriş yerleri var. Onların bir kısmı satılmış, çok ilginçtir. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kayıtlarında var. Yani camiyi satmamışlar ama caminin vakıflarını satmışlar. Bir kısmını da Yahudiler almış, havralara vakfetmişler. Görebiliyor musunuz? Kanuni Sultan Süleyman'ın efendim vakfettiği, cami için vakfettiği yeri öyle bir duruma gelmiş ki satmışız ki biz işte satmış birileri onu, Yahudi almış, havraya vakfetmiş. Daha sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tekrar onları alarak yine vakfiye doğrultusunda değerlendirdi. Yani böyle bizim de maalesef zaman zaman tarihimizde kara lekeler de var. Ama bizim ecdadımız asla hiçbir mabedi, yani cemaati kalmamış Yahudi olsun, Hristiyan olsun, onların mabetlerini başka bir amaçla kullanmamış, onları ne yapmış? Cami yapmış. Ben Kars'ta görev yaptım. Kars'ta Fetih Camii vardır. bin dokuz yüz seksen dörtte ben Kağızman'a vaiz olarak gitmiştim. O Fetih Camii daha önce spor salonu olarak kullanılan bir kiliseydi. Bir valimiz Allah razı olsun o yıllarda seksen beş yıllarında dedi ki bu olur çok uygun bir şey değil. Yani burası kilise. Adamlar burayı mabet olarak yapmışlar. Biz burada spor salonu yapıyoruz. Uygun değildir ya. Oraya güzel bir minare yapmak suretiyle orayı Fetih Camisi olarak camiye çevirdi. Doğrusu bu.
Yani biz hem kendi Allah'ın evi olarak kullandığımız mabetlere sahip çıkacağız veyahut da ayrıca bize kalan, tabiri caizse bizim muhtemizde olan o tür yerleri de yine Allah'ın rızası doğrultusunda mabet olarak yapıldığı için mabedin dışında kullanmanın doğru olmadığını da değerli kardeşlerim bilmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, tabi burada cami yapıldığı için az önce arz ettim, Allah razı olsun, mabedin efendim haşmetine uygun, onun ruhaniyetine uygun güzel bir mabet inşa etmişsiniz. Ee, tekrar ediyorum, Rabbim her kademede emeği geçen kardeşlerimizden razı olsun inşallah. Bundan sonra bu caminin ihtiyacı cemaattir. Cemaatle namaz kılmak, beraber olmak, ayrıca burada dini bilgileri, ilimleri öğrenmek. Yani ibadetlerimizi bilgili bir şekilde yapmak için bu mabet bundan sonra yapacağı görev değerli kardeşlerim.